Bu ara Ay Yola diye bir parçayı dinliyorum. Yani müptezeli oldum. Farklı varyasyonlarına bakıyorum ama bunu çok izlenmiş. Bakalım enstrümantal çalışma nasıl oluyor? Hadi başlayalım. Aa, çok güzel. Çok iyi ya. Vay, gerçekten harika ya. Bu gırtlak müziği falan ablamızın o işte bu sazlar buradan Anadolu'ya kadar bağlama olarak geldi. Çok güzel ya. Geç bile kalındı artık yani bu ana yurdumuzdaki kaynakların dünyaya açılması ama çok büyük bir trend olacağına inanıyorum. Ay Yola. Selamlar Türkiye'den.